Nere? Pardon bra.
Kur farkından dolayı Edirne'ye alışverişe gelen Bulgaristan vatandaşları şu günlerde kentte uğramaz oldu.
Was was цяло снимате?
Kurban Bayramı'ndan önce kente gelip poşet poşet alışveriş yaparak araç bagajlarını doldurarak ülkelerine dönen Bulgar vatandaşlar Edirne'ye gelmez oldu.
Zaten çok ya aslında.
Edirneli esnaflar dört gözle Bulgaristan vatandaşların geleceği günü beklerken Bulgar turistler yaklaşık bir haftadır kentten elini ayağını kesti. Bulgar vatandaşların alışverişe geldikleri uğrak yerlerin başında gelen Bostanpazarı'nda Bulgar vatandaşa rastlamak oldukça güçleşti. Bostanpazarı esnafı Ziya Yıldırım, "Bizim şu an iç piyasanın durgun oluşu, ekonominin bozuk olmasından dolayı Bulgarlar olmasa bizi çok kötü şartlar bekler" dedi.
Valla Bulgar hareketliliği şu anda tamamen durdu. yüzde doksan durdu diyebilirim. İşte Temmuz, Ağustos aylarında yurt dışından gelen gurbetçilerden dolayı şu anda e, Kapıkule'deki e, sıkışıklığından dolayı Bulgaristan'dan gelen e, dostlarımız ya da müşterilerimiz diyelim, e, çok uzun süre bekledikleri için gelemiyorlar. Şu anda bayağı bir durgun şu anda. Yaklaşık yüzde doksan diyebiliriz yani. Valla benim bildiğim şu anda e, kapıların yoğunluğundan dolayı gelemiyoruz diyorlar. Yoksa zaten burada şu anda paraları zaten leva neredeyse dokuz lira oldu. O yüzden de paralar değerli olduğu için şu anda e, geliyorlardı, şimdiye kadar sıkıntı yoktu. Son özellikle bir haftadır biraz daha e, yavaşlamaya başladı. Bu ayın on beşinde itibaren tamamen e, gurbetçi yoğunluğundan dolayı e, yoğun olacağını söyleniyor. Daha çok da bu e, sessizlik sürecek gibi görünüyor yaklaşık iki ay. Bir de dönüşleri olacak bunların. Temmuz, Ağustos böyle geçecek gibi görünüyor. İşler nasıl abi? Hangi ne şey hangi kanal?
Samet yok herhalde.
Bilmiyorum vallahi.
İşlerimizin e, durgun olmasının sebebi yaz olması, gurbetçilerin geri dönmesi ve Bulgarların da kendilerine göre bir yaz tatiline gitmelerinden dolayı düşünüyoruz. Geçen sene pandemi vardı, onu sebep olarak gösteriyorduk ama bu sene pandemi yoktur. E, serbest gelip gidiyorlar. E, ben sebep olarak bizim gurbetçilerin geri dönüşü, bayramın oluşu, bu aralar hepsinin bir araya gelmesi.
Den dolayı düşünüyorum. Başka bir sebep yok. İşler tabii ki e, yani e, bir ay veya iki ay önceki gibi, sezon başındaki gibi değildir. İşler düştü. Yani yarı yarıdan fazla, belki yarı yarıya düştü. Çeyreğe bile düşenler vardır bu ara. Ama çok az, yeterli değil. Yani bütün esnafa e, alışveriş yapacak, para bırakacak şey yok. E, çoğunlukta değiller. E, Bulgarlar genellikle kendi ihtiyaçlarını alıyorlar. Yani işte giyim sektörüdür, yiyecek sektörüdür, gıda sektörüdür vesaire her şeyden alıyorlar. Daha ihtiyaçlarına göre yani bizde böyle e, bol alışveriş yapanlar, toptan alanlar da vardır. Böyle parayla alanlar da vardır. Yani ihtiyaçlarına göre alışverişlerini yapıyorlar. Yani bizim şu anki iş piyasanın durgun oluşu, e, ekonominin bu bozuk olmasından dolayı biz Bulgarlar olmasa biz gerçekten e, çok kötü şey şartlar, yani bizi çok kötü durumlar bekler. E, yerli kafeci. Ama iyiydi yani, kötü değil.
Sonra foto istiyor. Para istemiyor sizden. Biraz bıraksın sizden. Da. Nema problem. Grup model problem nema.